Estetiksiz ünlülere estetik yaptık. Ava Yaman ne yapmışız? Burun, yüz, kaş, limasyon, ipek kirpik, dudak. Kaç veriyorsun? Kaç puan?
Ben doğal daha çok beğendim ya. Estetikle herkese benzemiş.
Kesinlikle katılıyorum. Doğal hali çok güzel ya. O yüzden
Bir.
1, 2.
iki vereyim ben de. Çok da şey olmasın.
Ama bence sen böyle kal. Merve Dizdar, burun, kaş, diş, botoks.
Ben yakıştırdım ya.
Ben de beğendim. Yani doğal hali de çok güzel.
Evet.
Orası ayrı.
Evet kızlarımız 4'e 3 verdi.
Yani farklılaştırmış. 4.
Tamam. Gupse Özay, burun, yüz, kaş, neyse, ipek kirpik, dudak.
Bence kesinlikle Gupse Özay doğal haliyle çok güzel bir kadındır.
Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel. Çok bambaşka biri olmuş böyle.
Evet.
2'ye 1, 2'ye 1.
Ben de bir veriyorum.
Yani 2.
Güzel, güzel. Peki Serenay Hanım, burun estetiği ve dudak dolgusu. Bence de Serenay kalmalı ya, böyle kalmalı.
Evet.
Evet ya.
Burun estetiği yaptır mı diyorlar. Onu kim diyorsa bana da yazsın. <laughs> Şaka şaka. Kaç?
Ben bir
1, 1.
Ben de
veriyorum.
Bu hali Serenay'ın çok güzel zaten artık.
bir veriyorum. Evet. Evet.
Beren Saat, bence Beren Saat en kötüsü. Sakın yaptırmasın.
Evet ya.
Beren Hanım yıllardır bu güzelliğiyle, yani puanlama bile yapmamıza gerek yok bence.
<laughs> Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bence gerek yok yani Beren Hanım. Hazal Subaşı, aman Allah'ım Hazal Subaşı ne olmuş ya? 1.
Tamamen bir.
Hazal Hanım hiçbir şey yaptırmayın. Hazal Kaya, burun estetiği, dudak dolgusu.
Farklı birine dönüşmüş ya.
Değil mi?
Evet yani burun belki ama dudağa hiç gerek yokmuş.
Senin o tespitin doğru. Herkese benziyor tespitin doğru. Siz de en beğendiğiniz estetiği, en yakışan ünlüyü yorumlarda yazın. Hoşçakalın.